Bu resme bakın. Burada bir yanlış olduğunu göreceksiniz. Ne olduğunu bulabilir misiniz? Çoğu kol saatinin kurma kolu sağ taraftadır. Komiser Hayri yeni bir vakayı araştırmaya gitti. Bir araba bir restoranın vitrinine çarparak kırmış. İki şüpheli var. Jülide ve Doğan. Ama ikisi de bunu yapanın diğeri olduğunu iddia ediyor. Kimin yalan söylediğini bulabilir misiniz? Jülide yalan söylüyor. Yerdeki lastik izleri onun arabasına ait. Ethem'e sabah 9'da büyük bir şirketin sahibi olan arkadaşından bir telefon geldi. Adam çok önemli bir evrakın iş yerinde kaybolduğunu söyledi. Bir önceki akşam masasında duruyormuş. Fakat şimdi hiçbir yerde yokmuş. Ethem arkadaşının çalışanlarını sorgulamak için hemen oraya gitti. Kısa sürede şüpheli 3 kişi belirledi. Vahit bir önceki akşamı sinemada geçirdiğini söyledi. Canan arkadaşlarıyla akşam yemeği yemişti. Zeki de bir sanat galerisine gitmişti. Ethem'in kimin yalan söylediğini anlaması çok uzun sürmedi. Siz de bulabildiniz mi? Vahit yalan söylüyor. Bileti yırtılmamış. Demek ki sinemaya girmemiş. Şu tarih öncesi insanlarına bakın. Hangisi gelecekten? Su taşıyan adamlardan biri gelecekten. Elinde bir el feneri tutuyor. Ceren kitap okuyordu ama özensiz olduğu için yanlışlıkla 7. 8. 100. 101. 333. ve 334. sayfaları yırttı. Kaç yaprağı onarması gerekiyor? Sadece 4. 7 ve 8 ile 333 ve 334 bir yaprağın iki yüzünde bulunuyorlar. Oya polisi aradı. Birinin evine girdiğini, onu bağlayıp bütün parasını ve değerli eşyalarını aldığını söyledi. Polis memurları geldiği zaman giriş kapısı açıktı. Oya bir sandalyeye bağlıydı. Yine de polisler onun hikayesine inanmadı. Neden? Kız bağlıysa polisi nasıl aramıştı? Cemre uzak doğu seyahatinden döndü ve yanında değerli bir porselen biblo getirdi. Bir parti düzenleyip yolculuğunu anlatmak için bütün arkadaşlarını davet etti. Harika zaman geçirdiler. Ama arkadaşları gittikten sonra kadın biblonun yok olduğunu fark etti.
Oh no!
Polisi aradı ve onlara partide çektiği fotoğrafları gösterdi. Polis memurlarından biri bibloyu kimin çaldığını hemen fark etti. Siz de anladınız mı?
Emel'di. Bibloyu şapkasının altına saklamıştı. Bu dört kibrit çöpü desenine bakın. Hangisi diğerlerinden farklı? 3 numaralı desen farklı. Diğer hepsinde iki dikdörtgen görüyorsunuz. Fakat bunda sadece bir dikdörtgen oluşuyor. Bir bilim insanının deneyleri için gönüllülere ihtiyacı vardı. İki arkadaş olan Veli ve Onur'un da paraya ihtiyacı vardı. Bilim insanı deneylerin zararsız olacağını garanti ettiği için katılmaya karar verdiler. Oysa gerçekte bilim insanı gönüllülerin farklı zehirlere tepkisini test etmeyi planlıyordu. İlk önce adamları laboratuvarına kapattı. Sonra onları birbirinden ayırıp ayrı ayrı odalara kilitledi. Veli ve Onur ancak ve ancak birlikte çabalarlarsa kurtulabileceklerdi. Ne yazık ki bilim insanı son derece tedbirliydi. Adamlar birbirini göremiyordu. Biri tuvalete sadece akşam, diğeri de sadece sabah gidebiliyordu. Yine de adamlar bir iki gün içinde kaçmayı başardı. Bunu nasıl yaptılar? Banyodaki buğulanan aynada parmaklarıyla birbirlerine mesaj yazdılar. Daha sonra aynaya hohlayarak mesajı okuyabiliyorlardı. Her gün defalarca saç tıraş edip kesip yıkamama rağmen hala düşündüğünüzden daha çok saçım var. Ben kimim? Ben bir berberim. Adem gece geç saatte arabasıyla eve doğru giderken yakıtının bitmek üzere olduğunu fark etti. Benzin deposunu doldurmak ve atıştırmalık bir şeyler almak için bir benzin istasyonunda durdu. İçeride bir kasiyer ve bir de simsiyah giyinmiş bir müşteri vardı. Adem ödeme yapmak için çalışanın yanına gidince kadın ona 5,05 TL tuttuğunu söyledi. Adem parayı ödeyip dışarı çıktı ve acil bir durumu bildirmek için polisi aradı. Bunu neden yaptı? Yazar kasada 18,35 TL yazıyordu ama kasiyer tutarın SOS ifadesine benzeyen 5,05 TL olduğunu söyledi. Şu emojilere bakın. Gözleriniz ne kadar keskin. Kızı görebiliyor musunuz? Haklısınız. İşte orada, solda. Bu resimdeki 6 Y'nin hepsini bulabilir misiniz? İşte oradalar. Aferin. Onu alıyorsunuz ve dış kısmını atıyorsunuz. Sonra iç kısmını pişiriyorsunuz. Sonra da dışını yiyip içine atıyorsunuz. Bu nedir?
Az önce bir koçan mısır yediniz. Mert masada tek bir mumun yandığı karanlık bir bodrum katında gözlerini açtı. Duvarlardan birinde 3 kapı ve masada duran 3 anahtar gördü. Mert'in kapıların her birinin anahtarını bulmak için kaç deneme yapması gerekir? En fazla 6 deneme yapması lazım. 3 denemeyi ilk anahtarla yapacak. 2 denemeyi ikinci anahtarla kalan 2 kapıda yapacak. Son anahtar için de tek bir girişimde bulunacak. Fakat Mert'in şansı yaver giderse sadece 3 denemede halledebilir. Şu kelimelere bir bakın. İçlerinden biri farklı. Hangisi olduğunu bulabilir misiniz? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Altıncı kelimesi yanlış yazılmış. Altıncı olmalıydı. Bu resme dikkatlice bakın. Nasıl bir sorun görüyorsunuz? Bu resimde hiç gölge yok. Levent'in annesi ondan market alışverişi yapmasını istedi. Ona bir alışveriş listesi ve banka kartı verdi. Fakat kadın oğlunun çok unutkan olduğunu biliyordu. O yüzden olur da kartın şifresini unutursa diye ona küçük bir not verdi. Levent kasadayken şifreyi gerçekten unuttuğunu fark etti. Notu cebinden çıkardı ve şifreyi hemen hatırladı. Notta bir sinek, bir kedi, bir insan ve bir yılan çizildiğine göre şifrenin ne olduğunu bulabilir misiniz? Şifre 6420'dı. Levent'in yaratıkların her birinin bacaklarını sayması gerekiyordu. Eksik olan sayı nedir? Sayı 78 olmalı. Ters çevrilip okununca o sayılar 86, 87, 88, 89, 90 ve 91 oluyor. Karlı bir pazartesi günü biri bir bankayı soydu. Polisin 4 şüphelisi var. Fakat tüm o insanlar bütün gün evde olduklarını iddia ediyor. Evlerine bakın ve kimin yalan söylediğini bulmaya çalışın. Rıza yaptı. Eve daha yeni dönmüş. Arabasını kar garaj yolunu kapladıktan sonra evin yakınına park etmiş. İki kare elde etmek için sadece iki kibrit çöpünü oynatmalısınız. Bunu nasıl yapabilirsiniz?
İşte iki kareyi böyle elde edebilirsiniz. Bu saatlerden hangisi farklı? C saati farklı. Kadranında 7 yerine 8 yazılı. Tuna arkadaşlarına eğlenceli bilmeceler sormayı çok severdi. Doğru cevap verirlerse nasıl bir sorunları olursa olsun onlara yardım ederdi. Bir gün Deniz Tuna'dan matematik sınavı için yardım istedi. Gerçi kuralları biliyordu. Önce bir bilmece çözmesi gerekiyordu. Tuna nasıl bir tükenme yürümene sebep olur diye sordu. Doğru cevabı biliyor musunuz? Deniz benzinin tükenmesi dedi. Doğru cevabı bilmişti. Fakat arkadaşının bir sınava hazırlanmasına yardım etmek zor bir işti. Tuna o yüzden Deniz'den bir bilmece daha çözmesini istedi. Bir kadın arabayla İstanbul'dan Van'a gitti. Oraya varması 2 gün sürdü. Van'a varınca lastiğinin yarılmış olduğunu fark etti. Peki o zaman Van'a kadar gitmeyi nasıl başardı? Deniz bu bilmeceyi çözdü. Siz de çözebilir misiniz? Yarık olan lastik yedek lastiğiydi. Komiser Pars zor bir vaka üzerinde çalışıyordu. Bir gün ortadan kayboldu. Meslektaşları masasında şifreli bir not buldu. Polis memurları Pars'ın 3 şüphelisi olduğunu biliyordu. Melek, Suzan ve Eylem. Komiserin kaybolması ile ilgili bilgi sahibi olan hangisiydi? Bir süre sonra polis memurlarından biri şifreyi çözdü. D artı 1 eşittir E, V artı 1 eşittir Y ve bu şekilde devam ediyordu. Komiserin nerede olduğunu bilen kişi Eylem'di. Eren'in düşmanları onu 45 metre yüksekliğindeki bir kuleye kilitledi. Eren'in arkadaşları ona bir makas ve bir halat ulaştırmayı başardılar. Ne yazık ki halat sadece 23 metre uzunluğundaydı. Yine de Eren kaçmayı başardı. Halatı ortadan kestiğini kesin olarak biliyoruz. Peki sonra ne yaptı? Adam halatı ortadan kesti ama enlemesine değil, boylamasına. Sonra halatın iki parçasını birbirine bağlayıp kuleden yere indi. Cenk sokaktaki genç bir kadını işaret edip "O büyük babamın tek oğlunun kızı" dedi. Kadının Cenk'e bir akrabalığı var mı?
Kadın Cenk'in kız kardeşi. Komiser Cemil caddede yürürken bir gürültü duydu. Ne olduğunu anlamak için o tarafa koştu. Anlaşılan biri yaşlı bir kadının çantasını çalıp koşarak uzaklaşmıştı. Komiser tanıkların gösterdiği yöne doğru koştu. Köşeyi döndükten sonra 3 kapı gördü. Birinci kapıyı çaldı. Dairenin sahibi Bahadır kapıyı açtı. Komisere uzun bir koşudan daha yeni döndüğünü söyledi. İkinci kapıyı Can adında bir adam açtı. Evin arkasında basketbol oynadığını söyledi. Üçüncü daire bir müzisyen olan Remzi'ye aitti. Yeni müzik parçasını bestelemeyi az önce bitirmişti. Komiser Cemil bu insanlarla konuştuktan sonra hırsızın kim olduğunu anladı. Siz de bulabildiniz mi? Hırsız Can'dır. Basketbol oynadığını iddia etti ama komiserle konuşurken elinde bir futbol topu tutuyordu.